Otur otur otur.
Anne, bana bak.
Ne var orada?
Lütfen bana kalma.
Deden orada mı kalmış? Evet, biz geziyoruz anneannem. Deniz kenarlarında gezmek çok eğlenceli.
Anneanne biz burada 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 geçiyoruz değil mi? Arabayla.
Evet, arabayla mı gezmek istiyorsun? Çok güzel görünmüyor mu?
Anne, bunları kilometre verip içine kilometre değil mi? Anne.
Elimi tutar mısın?
Tamam.
Gel, bunu tut, bunu bunu. Öbürünü tut. Bak, parmağımı tutabilirsin.
Ben bunu tutayım mı?
Onu da tut. <laughs> Dikkat et, çarpışmayalım, tamam mı?
Hayır, ben anne, ben
Tamam, onu tut, düşürmeden yürü kızım.
ben Verme.
Ha ha, tuttum. Çok güzel böyle yürümek seninle Doğacığım. Burası Palamutbükü sahili plajının kenarında bulunan restoranların boş hali şu anda. Yazın burada iğne atsan yere düşmüyor. Şu anda şemsiyelerin üzerindeki bölümler kaldırıldı. Bir tekne açılıyor. Evet. Kumburnuna doğru yürüyoruz.